Herkese merhaba. Yeni bir Fikri Takip videosuyla karşınızdayım. Gündemdeki birkaç başlığı dikkatinize sunacağım. Özellikle de son günlerde sosyal medyada, magazin dünyasında çok konuşulan bir konunun aslında hiç görünmeyen ve asıl konuşulması gereken kısmına biraz ışık tutacağız, biraz mercek tutacağız. Hani rahmetli Demirel'in bir sözü vardı, turpun büyüğü heybede diye. Daha asıl büyük olaylar heybede henüz ortaya çıkmış değil. İşte ben nereye bakmanız gerektiğini aslında biraz anlatacağım. Neden Fikri Takip videosu? Çünkü bir önceki videoda 15 Temmuz'a dair mahkeme kayıtlarını yayınlamıştım ki çok önemli bir video. İzlemediyseniz mutlaka dönüp izleyin. Çünkü 15 Temmuz'a dair Amerika'ya gönderilen delillerin bir kısmının içerisinde yer aldığı bazı ağır iddialar vardı. O iddiaların kaynağı olan ifadelerin nasıl alındığını mahkemede sanıklar nasıl anlatıyor, nasıl işkencelere muhatap olmuşlar, eşiyle kızlarıyla nasıl tehdit edilmişler, onları nasıl anlatıyorlar, bunu mutlaka dönüp izleyin derim. Asıl devam videosu da bir önceki video. Özellikle de Türkiye'nin en önemli kurumlarından olan Sayıştay'ın nasıl çökertildiğini isim isim anlatmıştım. Aşama aşama Türkiye'nin en köklü kurumlarından olan, Türkiye'nin hazinesinin denetimini yapan kurumun nasıl çökertildiğini, nasıl saraya bağlandığını ve oradan milyarlık vurgunların nasıl üzerinin örtüldüğünü anlatmıştım. Bu sefer bir başka kuruma geçeceğiz. Sermaye Piyasası Kurulu. En az Sayıştay kadar önemli, çok önemli bir kurum. Piyasayı denetleyen, koruyup kollayan, manipülasyonları önlemesi gereken bir kurum. Ve orada da diğer kurumlarda olduğu gibi adım adım bir çöküş, bir çürüme var. Bunu neden özellikle dikkatinize sunuyorum? Aslında bakılması gereken temel yer burasıydı ama bugüne kadar bakılmadı. Neden bu konuya girdik? İşte günlerdir kamuoyu Dilan Polat ve işini konuşuyor. Ya ben ısrarla bulaşmak istemedim çünkü oradaki oyunu da görüyorum. Yani orada iki tane sosyal medya fenomeni para aklıyorlar. Aklanan paranın toplamı da 200 milyon gibi aslında bu rejim için komik bir rakam. Hani 200 milyon bizler için, sizler için, ortalama sıradan insanlar için çok büyük paralar ama Erdoğan rejiminde 200 milyonun lafı olmaz. Hani çerez parası bile değil yapılan yolsuzluklar açısından bakılırsa. Oysa asıl bakılması gereken yer Sermaye Piyasası Kurulu. Orada neler dönüyor ve nasıl bir vurgun düzeni kuruldu? Ben şimdi size aşama aşama ve isimleriyle birlikte hiç konuşulmayan isimlerle anlatacağım. Çok önemli detaylar vereceğim ve aslında şunu göreceksiniz. Türkiye'de yaşanan çöküş, çürüme artık kurumsallaştı. Hani iki tane, üç tane adamın böyle ortamdan istifade edip nasıl olsa Türkiye'de kimse hırsızı arsızı kovalamıyor. Polis, savcı ya da işte mahkemeler suçun bir parçası haline geldi. Ben de bu ara rantımı çarpayım, vurayım, cebimi doldurayım diyen birkaç kişiden bahsetmiyoruz. Sistemik olarak ve saraya kadar uzanan bir vurgun var ve bu vurgunun artık kurumsallaşmış hali söz konusu. Ben bu videoda size SPK'yı anlatacağım. İzlemediyseniz dönün mutlaka Sayıştay videomu da izleyin. İki önceki videoda yer aldı, ona da bakın diyeceğim. Tabii başlarken önce birkaç şey söyleyeyim. Yine gündemimiz tutuklamalar. Maalesef yargı camiasındaki çöküş fatura gazetecilere, insan hakları savunucularına çıkıyor. Hüda Kaya yine tutuklandı. Eski HDP'nin milletvekili. 28 Şubat döneminde de tutuklanmıştı. Benim açımdan çok şaşırtıcı değil. Maalesef 28 Şubat zalimleri de o gün hak savunucularına aynı şekilde muamele ediyordu. Bugünün zalimleri de hak savunucularına aynı şeyi yapıyor. Hüda Kaya günlerdir ifade vermek için gitmeye çalışıyor. İfadesini almayan savcılar hemen arkasından yurt dışına çıkarken, uçağa binerken gözaltına alıyorlar. Tıpkı Hidayet Karaca'ya, tıpkı Mehmet Baransu'ya yaptıkları gibi ya da işte Gültekin Avcı'ya yaptıkları gibi. Maalesef bu rejimin hukuksuzluğu yanında bir de böyle mafyatik uygulamaları var. Bu da onlardan bir tanesi. Bir diğer tutuklama gazeteci meslektaşımız Tolga Şardan'ın tutuklanması. Tolga Şardan'ın tutuklanması benim açımdan sürpriz oldu. Çünkü Tolga Şardan tecrübeli bir gazeteci, güçlü bağlantıları olan, özellikle emniyet, yargı ve istihbarat bürokrasiyle ilişkileri güçlü olan bir gazeteciydi. Ve yazdığı son haber açısından, hani yazdığı son yazı sebebiyle tutuklandı. MİT'in bu konudaki bir çalışmasına dair ve yalan haberi yayma gibi bir madde çıkardılar biliyorsunuz. Bu direkt sansür maddesiydi. Oraya gerekçe göstererek tutukladılar. Haberin içerisinde çok fazla bir şey yoktu. Aslında İsmail Uçar'ın verdiği, ki Anadolu Başsavcısı, onun verdiği dilekçeden daha üstte bir şey değildi. Ama İsmail Uçar o dilekçeyi Erdoğan adına verdiği için İsmail Uçar'a dokunan olmadı tabii. Orada bir tezgah çeviriyorlar çünkü. Peki Tolga Şardan niye tutuklandı? Tolga Şardan'ın tutuklanmasını ben şöyle okuyorum. Şu anki bilgiler ışığında Tolga Şardan, dediğim gibi emniyet, yargı ve istihbarat dünyasında güçlü bağlantıları olan, özellikle de bazı ekiplerle güçlü ilişkiler olan bir gazeteci. Oralarla yakın ilişkileri sonrasında ben bu hadisenin, yani tutuklanmasını yazıdan değil, Ankara bürokrasisinde şu an çok kanlı seyreden, çok kanlı seyrediyor çünkü gerçekten ekip çatışmaları bir mücadelenin yansıması olarak okuyorum. Taraflar birbirlerine mesajlar veriyorlar, taraflar birbirlerine oradan karşılıklı göndermeler yapıyorlar. Nitekim Tolga Şardan tutuklandıktan kısa süre sonra da MİT'in sabahtaki elemanlarından Abdurrahman Şimşek, Serhat Albayrak'ın da tetikçilerinden bir tanesi biliyorsunuz, bir tweet attı. İşte emniyette yine o klasik meşhur FETÖ'cü tabiri tırnak içerisinde söylüyorum, birilerini ortaya attı. Bunu da ben teorimi destekleyen bir şey. Yani orada bir ekip kavgası var mı? Maalesef fatura yine gazetecilere çıkıyor. Umarız Tolga Şardan uzun süre cezaevinde kalmaz. Hele hele Hidayet Karaca, Mehmet Baransu ya da Gültekin Avcı gibi cezaevinde unutulmaz. Ama bu bize şunu söylüyor. Bu başka bir videonun konusu olarak işleyeceğim bir konu. Ankara'da çok sert ve kanlı bir ekip mücadelesi devam ediyor. Yani özellikle Ali Yerlikaya'nın gelmesi, Süleyman Soylu ekibiyle Ali Yerlikaya, MHP ile AKP arasında sular ısınıyor. Orada tuhaf şeyler var.
Önemli gelişmeler var, onlara da geleceğiz. Ama bu videoda şu SPK meselesine bir gelelim. Sermaye Piyasası Kurulu'na. Günlerdir sosyal medya Dilan Polat ve işini konuşuyor. Ben dedim ki bu konuya hiç girmeyeceğim. Çünkü hani bu bir yemdi. İnsanlar bu konuyu konuşsun, atlasınlar. Sosyal medyada popüler zaten bu isimler. Bunlar üzerinden bir geyik dönsün diye özellikle de iktidar medyası bunun yolunu açtı. İktidar yolunu açtı. Çünkü buradaki temel espri şu. Yolsuzluğun büyük küçüğü yoktur ama hani Türkiye gibi milyar dolar yolsuzlukların olduğu bir ülkede 200 milyon liracık üzerinden bir rakam olmaz. Yani <laughs> hani bu sıradan küçük bir belediyedeki bir imar rantı yolsuzluğu miktarı. Hani böyle bir rakam için bu kadar gürültü çıkmaz. Ama ne yapılıyor? Erdoğan de burada. Erdoğan rejimi zaten bütün enerjisini algı ve manipülasyon üzerine harcadığı için burada da şöyle bir mesaj veriliyor. Ya biz suçla suçluyla mücadele ediyoruz. Türkiye günlerdir bunu konuşuyor. Yani Dilan Polat ve ben hayatımda hiç görmedim, dönüp bakmadığım tipler. Yani benim ilgi alanıma giren konular değil. Hani sosyal medyada olmama rağmen önüme ilgilenmediğim alanlar olduğu için algoritma benim önüme de düşürmüyor. Şimdi bu isimler niye çok konuşuluyor? İşte orada bir para aklama var. İşte yok paraları kafasına yapıştırıyorlar. Yok işte şöyle lüks görgüsüz. Ya yaptıkları şey aslında şu. Ya çalıyorsunuz da çaldığınızı insanlara bu kadar belli etmeyin, göstermeyin. Çalmanın da bir adabı var diyor saray aslında. Hatta işte yani reise rağmen de reisten daha fazla, hatta kimse reisten daha çok çalamaz gibi bir espri de dolaşıyor şu anda. Dolayısıyla Engin ve Dilan Polat meselesinde Demirel'in hatırlattığım sözüyle gireyim. Ya asıl turpun büyüğü heybede. Asıl bakılması gereken yere kimse bakmıyor. Çünkü oradaki para çerez parası. Asıl büyük vurgunlar şu anda borsada yapılıyor, sermaye piyasasında yapılıyor. Hem de bunlar Erdoğan çevresindeki adamlar tarafından. Yani eskiden büfe, inşaat, rant, böyle Erdoğan rejiminin hikayesine bakın. Küçük rantlarla başladılar. Büyüdükçe, devlet ele geçirdikçe rantlar büyüdü. Artık borsada tek kalemde milyar dolarlık rantlar yapıyorlar. Öyle böyle rantlar değil mi? Bunları kontrol etmesi, engellemesi gereken sermaye piyasası kurulu ortada yok. Şimdi sırasıyla size ben anlatacağım süreçte neler yaşandığını ve bunun için de şöyle de ifade edeyim. Sermaye piyasasının eski yöneticileri de, yeni yöneticileri de ve şu anki yöneticileri de söylediğim her cümlenin ne kadar doğru olduğunu biliyorlar ve anlattıklarımı dinledikleri zaman da bu bilgilerin çok sağlam olduğunu en azından içeriden birileri olarak bilecekler. Bildiklerinden de emin olacaksınız. Şimdi burada asıl vurgun dediğim gibi çökertilen kurumlardan yapılıyor. Sayıştay'dan, SPK'dan, Bankacılık Denetleme Düzenleme Kurulu'ndan, MASAK'tan, buralardan vurgunlar yapılıyor ve artık hani küçük oynamıyorlar. Artık yani bunca yılın iktidarı sonrasında dönüp küçük inşaat rantlarıyla uğraşacak değiliz modundalar. İşte bu sermaye piyasasında neler olduğuna bir bakalım. Şimdi sermaye piyasası kurulu nedir? Sermaye piyasası kurulu şöyle özetleyeyim. Hani Bilal'in de anlayacağı şekilde, ki Bilal bu işleri çok iyi bilir. İşin içinde para olduğu için. Hani büyük şirketler sermayelerini daha da büyütmek için halka açılırlar biliyorsunuz ve Şirket hisseden bir kısmını halka arz eder. Hisselerden alanlar da şirketin hisseleri borsada işlem görmeye başladıktan sonra da şirketin binlerce hissedarı olur. İşte burada yatırımcının menfaatini koruması gereken bir kurum var. O da Sermaye Piyasası Kurulu. Yani halka açılmaya izin verme, rekabetin sağlanması, şirketin medya manipülasyonu yapılmaması, şirket faaliyetlerinin düzgün yürütülmesi gibi bir takım yasada açın bakın SPK Gov.tr'den çok net bir tanımı var ve yönettiği, kontrol ettiği piyasa 1 trilyon lira. Yani eski rakamla ketrilyon falan oluyor herhalde. Böyle korkunç bir rakamı kontrol ediyor. Ve burası aslında her şeyde olduğu gibi 2014 ile birlikte çöküşe başladı. Gerçekten çok büyük bir çöküşün yaşandığı dönem oldu. Çünkü 17-25 Aralık sonrasında Erdoğan anayasaya darbe yaptı, emniyete darbe yaptı, yargıya darbe yaptı. Sadece oraya değil bütün kurumlara darbe yaptı. Onlardan bir tanesi de SPK'ydı. 2014'te bugün yaşadığımız çöküşün temelleri atıldı SPK'da. Ben de o yıllarda Ankara'da gazeteciydim ve bu süreçleri yakından takip ettim. Hatırlarsınız Bankasya'nın anahtarını istiyorum demişti Erdoğan. Uzak Doğu seyahatine gidiyordu Malezya'ya ve giderken Ali Babacan'a demişti ki ben gelinceye kadar Bankasya'ya el koyun, anahtarını istiyorum. Dönüşte masamda istiyorum. Düşünün, şıkır şıkır çalışan düzgün nizami bir banka var. Ve Erdoğan diyor ki ben burayı dönüşte istiyorum. Anahtarlarını istiyorum. Bana buraya el koyun getirin. İşte o dönem SPK'daki başkan Vahdettin Ertaş'tı. Vahdettin Ertaş Bankasya'nın tahtasının kapatılması, yani işlemlerinin kapatılması için bir denetleme raporu yazın dedi Erdoğan'ın talimatıyla. Kurum çalışanları ki bu tek başına, yani Vahdettin Ertaş bir gün hukuku geriye döndüğünde TCK'da görevi kötüye kullanma, sermaye piyasası kanununda da yine görevi kötüye kullanma suçlamasından yargılanır. Rapor yapıldı, rapor istendi. Yani borsada işlem yapılmasını engellemek için mali durumu sıkıntıya düşen şirketler için yapılır bu tahta kapama işlemi. Ve Bankasya için bakıldı, edildi ve sonra baktılar ki şirket gayet nizami, hiçbir sorun yok. SPK uzmanları raporu yazdılar ve yönetim mekanizmalarında rapora son şekli verildi ve raporda tahta kapatmayı gerektirecek bir usulsüzlük, bir hukuksuzluk, bir mali yapıda bozukluk bulunamadı. Ve Erdoğan orada tabiri caizse öfkeden deliye dönüp Ali Babacan bir gün bunları anlatır diye umuyorum. Ya da o dönem BDDK'da, SPK'da çalışan bürokratlar çıkar bunu ekranlarda anlatırsa diye bekliyorum. Ama Ankara kulislerinde bunların hepsi konuşulan şeylerdi. Orada toplantılarda kim ne dedi, Ali Babacan ne yaptı, Erdoğan ne yaptı? Bunların hepsi dediğim gibi bir sürü şahidi olan konular. Ve o gün SPK'da görev yapan bütün kurum başkan yardımcıları, daire başkanları ve daire başkan yardımcılarının hepsi görevden alındı ki bu SPK tarihinin en büyük görevden almasıydı. Yani ortada bir hukuksuzluk bulmadıkları için düşünün, yani Erdoğan diyor ki buraya el koyacağım. Yolunu yapın, gerekli prosedürleri uygulayın. Tabi o zaman 15 Temmuz kumpası da olmadığı için bu kadar pervasızca işlem yapamıyorlardı. Yine de bir kılıfa uydurma çabası vardı o dönem. Herhangi bir mevzuata aykırılık tespit edilemediği için cezalandırıldılar. Bunun en temel iki tane örneği var. Bir tanesi Bankasya, bir tanesi de benim de yıllarca yönetici olarak çalıştığım Koza İpek Holding örnekleri. Gerçekten Koza İpek Holding'de yapılan SPK'nın yaptığı, sermaye piyasasının orada işlediği hukuksuzluklar yani destan olur. Yani gerçekten bir gün kitaplara konu olacak, ders kitaplarına konu olacak şeyler yaptı SPK orada. Şöyle söyleyeyim, hani bu videonun konusu değil ama net olarak bir gün şunu söyleyeyim. Akın İpek'in açtığı tahkim davası ve süreçleri, çünkü çok sıkı takip ediyor Akın İpek bu konuyu ve haklı olarak, çünkü yani alın teriyle kurup büyüttüğü, baba mirası bir şirket alıp kurup büyüttüğü, devasa bir şirket haline getirdiği, vergi şampiyonu haline getirdiği şirkete keyfi olarak el koydular ve inanılmaz bir şey. Ya bu şirket çok mükemmel, bu olamaz dediler. Gerçekten şaka değil, bunlar söylendi. Ve Sermaye Piyasası Kurulu orada çok büyük suçlar işledi. Ha bu videonun konusu değil ama bir gün o faturaların hesabını ödeyeceklerinden emin olabilirsiniz. Akın İpek tahkimi kazandığı zaman faturayı Türkiye ödeyecek. Hani şöyle ifade edeyim. Saray ve uzantıları yediler ama faturayı siz ödeyeceksiniz vatandaş olarak. Bu da sizin tercihiniz. Çünkü seçtiğiniz kişilerin işlediği suçları da sahiplenmiş oluyorsunuz. Bankasya ve İpek Holding meselesine virgülü koyalım ve devam edelim. Şimdi bütün bu işlemler yapılırken tabii bu suçlar yapılmışsa bunların bir ödüllendirilmesi gerekir. Bu da Erdoğan rejiminin karakteristiği. Çünkü suçu işlettiği kişileri daha sonra ödüllendiriyor. Mesela bunlardan bir tanesi de işte o dönem SPK fişlemelerini yöneten kişi Himmet Karadağ. Borsa İstanbul Yönetim Kurulu Başkanlığı yapılarak ödüllendirildi. Bu bir Erdoğan rejimi taktiği dediğim gibi. Burada tabii şunu da hatırlatalım. Daha önceki videoda anlatmıştım. Bir önceki videodan 15 Temmuz önceki videoda Sayıştay Başkanlığı'na da Seyit Ahmet Baş getirilmişti. O da bir ödüllendirmeydi. Ömer Duman aynı zamanda yine hepsi, bunların hepsi Kemal Unakıtan'ın ekibiydi. Tabi bu da şöyle, Himmet Karadağ meselesinde de şunu hatırlatalım. Himmet Karadağ ve ekibiyle ilgili Ankara'da şöyle bir tanım vardı. 87'liler grubu. Bu Efkan Ala'nın grubuydu. Önemli kurumlarda birbirleriyle dayanışan bir çete gibi her yerde, her kritik kuruma getirilen 87'liler siyasal grubuydu bu. Himmet Karadağ da onlardan bir tanesiydi ve ödüllendirilerek getirildi. Ve fişleme meselesinin aktif rolü olan, SPK'daki fişlemeleri yapan isimlerin başındaydı. O da Naci Ağbal ekibi olarak. Naci Ağbal'ın da orada aktif rolü vardı. Ya şöyle söyleyeyim, hani bu videonun konusu değil ama şimdi düşünün, 15 Temmuz araştırma videosu komisyonu kuruldu ve toplantıya çağrılan isimlerden bir tanesi de düşünün Himmet Karadağ'dı. Şöyle gerekçe yapıldı. İşte Borsa İstanbul'a darbe girişimi esnasında askerler gittiği için onu da çağırdılar komisyona. Ya elinizde hiçbir şey olmasa bile 15 Temmuz'un gerçek bir darbe olmadığını delillerinden bir tanesi de budur. Ya borsaya niye asker gider? Borsa İstanbul'a asker gidiyor gecenin bir saatinde. Ya borsa zaten kapalı işlemde. Yani sonuçta asker gidip silahı düğmeye basacak hali yok. Borsadaki işlemler sanal alemde online yapılan işlemler. Yani borsaya asker göndermek kadar absürt bir şey olamazdı zaten. Bu da zaten dediğim gibi 15 Temmuz'un absürtlüklerinin içerisinde bir tanesiydi. Ha burada tabii şöyle bir şey var. Mesela diyor ki Himmet Karadağ, neden 15 Temmuz akşamı borsaya gelindi? Çünkü bu da çok absürt bir durum. Hani komisyondan birilerinde demek ki aklına gelmiş garip bir şekilde. Ya niye oraya gittiler ki şeklinde. Cevabı çok enteresan. Karadağ diyor ki, Himmet Karadağ diyor ki ya biz 15 Temmuz'dan önce diyor bir sürü ismi cemaatçiyi işten atmıştık. Herhalde ondan geldiler diyor. Yani artık hani Yorumu size bırakayım ve devam edeyim. SPK Başkanı Vahdettin Ertaş. Onun dönemi de çok yoğun manipülasyonlar yapıldı. Özellikle de cemaatle ilgili süreç şöyle işletildi. Önce medyada çok yoğun yalan haberler yapıldı. Hedefe kondu insanlar, afiş edildi. Sistem böyle başladı. Hani virüs atasözü der ya, ayı yavrusunu yiyecekse önce çamura bularmış diye. Rejim de hani kurt kuzuyu yemeye karar koyardı. Bankasya ile ilgili yalan haberler, haddi hesabı olmayan yalan haberler getirildi. Cemaate yakın şirketler, Boydaklar, İpek grubu ve diğer gruplar. Önce bu yalan haberlerle çok yoğun bir şekilde manipülasyon yapıldı. Hem borsada insanlar zarar gördü çünkü bu şirketler halka açık şirketler. Hem o şirketlerin ticari itibarları zarar görüldü. Normalde burada SPK'nın devreye girmesi gerekirdi ama Vahdettin Ertaş hiçbirini yaptırmadı. Neden? Çünkü saray talimatını yerine getiriyordu ve kendi SPK kanunu bile uygulatmadı. Sonra malum 15 Temmuz Allah'ın lütfu gerçekleşti ve SPK'da 2 tane kurul üyesi, 70 tane uzman, toplamda bir yıl içerisinde yaklaşık 200 uzman işine son verildi. KHK'larla atıldı. Hani şimdi SPK uzmanı dediğiniz kişiler, aynı şey Sayıştay'da da geçerliydi. Gerçekten uzman isimler. Hani yılların birikimleri, bir de rakamları okumak, rakamları yorumlamak, bu tip mevzuatlara hakim olmak ciddi bir uzmanlık istiyor. Ve o insanları o görevlerden almak o kurumu çökertmektir. İşte SPK'da da aynısı oldu. SPK 15 Temmuz'dan sonra uzun süre, yaklaşık bir 6 ay toplantı bile yapamadı. Çünkü kimse kalmadı. Yani hepsini attılar ve yerlerine tamamen siyasi etkiye açık bir yapı kurdular. Ve hatta şöyle söyleyeyim, SPK'nın bu haksız uygulamaların fikir babası olan isimlerinden bir tanesi de Birol Kule'ydi. Birol Kule de Rekabet Kurumu Başkanlığı'na getirildi. Hani Erdoğan suçu işletiyor, işletiyor, arkasından onları ödüllendirerek bir üst makamı ve korumaya alıyor. İşte onlardan biri de Birol Kule'ydi. Ve daha sonra SPK'da çok konuştuğumuz döneme gelindi. Kim dönemi? Ali Fuat Taşkesenlioğlu dönemi. Nereden biliyoruz? Sedat Peker videolarından biliyoruz. Döneminde rüşvet artık saray, borsa ve SPK arasında bir üçlüye dönüştürüldü. Bir üçgen kuruldu. Başta dedim ya işte Dilan Polat'la 200 milyon liradan bahsediliyor. SPK Ali Fuat Taşkesenlioğlu dönemlerinde, eşi de biliyorsunuz AKP milletvekili Zehra Taşkesenlioğlu'ydu. Aylarca bunları konuştuk. Düşünün bakın, bir de parantez açayım. Tolga Şardan bir yazı yazdı diye jet hızıyla tutuklandı. Ali Fuat Taşkesenlioğlu, Zehra Taşkesenlioğlu, Ünsal Ben ve benzerlerinin neden olduğu milyonlarca dolarlık vurgunla ilgili yargı harekete geçmedi. Parantezi kapatalım ve devam edelim. Sermaye Piyasası Kurulu, borsa, saray arasındaki rüşvet ağı, vurgun ağı kurumsallaştı. Düşünün, siz sermaye artırımına başvuruyorsunuz, SPK işleme koymuyor. Ona deniyor ki sarayda şu kişiye git. İşte orada biliyorsunuz Ümit Karaca falan vardı. Oraya git. Rüşvetler havada uçuşuyor, danışmanlar var. Dönen paraların haddi hesabı yok. Ve bütün bunlar saraya uzanıyor. Saraya çıkıyor. Sermaye Piyasası Kurulu'nun başında da dediğim gibi Ali Fuat Taşkesenlioğlu vardı.
O da bu vurgun düzeninin önemli aktörlerinden bir tanesiydi. Sonrasında ne oldu? İşte yani SPK süreçleri Sedat Peker videolarından hatırlatayım. SPK süreçleri artık taşınamaz hale gelince Ali Fuat Taşkesenlioğlu'nun yerine de daha sonra İbrahim Ömer Gönül, şu anki başkan getirildi. İbrahim Ömer Gönül kim? İşte eski bakan Vecdi Gönül'ün oğlu. O da aslında bakan kontenjanından, baba kontenjanından SPK'da rol almış. Düz bir memur olarak girmiş ve kısa süre içerisinde başkanlığa kadar çıkmış bir isim. Nasıl olduğunu da tahmin etmeniz zor değil. Yani orada saray adına bir takım projeleri yürütüyor. Hatta Ankara kulislerinde şey konuşuluyordu o yıllarda. İşte Vecdi Gönül'ün oğlu aslında Erdoğan tarafından görevlendirildi. Biraz da işte Ergenekon ve benzeri müzahir çevrelerin, hatta Erdoğan'a muhalif beyaz Türklerin, elitlerin bir takım dosyalarını toplaması için görevlendirildiği şeklinde şeyler de söyleniyordu. Ne kadar doğrudur yanlıştır değil ama bunlar da dikkate alınması gereken şeyler. Sonrasında ne oldu? Artık SPK tamamen sarayın rüşvet çarkına zarar vermeyecek sıradan parti kurumuna dönüştürüldü. Bakın SPK'ya girin, eski başkanlara bakın. Profesörler, uluslararası tecrübesi olanlar, doçentler, çok önemli tecrübesi olan insanlar indi, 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 indi. Şu anda dil bildiğinden emin olmayan başkanlar var. Yani bu noktaya kadar geldi. Kurul üyeleri zaten tamamen partiye kişiler ve gelinen noktada artık ortada bir vurgun düzeni var. Yani düşünün, deprem oldu, Türkiye'nin yarısı çöktü. SPK borsa çalıştı, SPK yapması gereken kontrolleri bile yapmadı. Düşünün yani bir sürü şey oldu orada. Ortaya çıkan rüşvet iddiaları, yolsuzluklar, dönen paralar, ya borsa manipülasyonlarının haddi hesabı yok. Daha önce bir iki videoda anlattım Erdoğan'a çantacıları videolarında. Ya borsa vurgunlarının haddi hesabı yok. Artık vurgunlar böyle milyar dolar seviyelerinde. Bir bakıyorsunuz şirketler astronomik yükseliyor, astronomik düşüyor. SPK'nın müdahale etmesi gereken yerlerde SPK ortada yok. Neden? Çünkü vurgunu yapanlar saray ve etrafındaki insanlar. Ya burada mesela öyle bir şey ki artık SPK bir vurgun aracı. Ve şöyle söyleyeyim. Mesela bu konudaki en radikal örnek Gübretaş'tır. Gübretaş yine Koza İpek Holding meselesi, buna dair de çok video yaptım. Orada ne yaptılar? Ya Gübretaş hisseleri üzerinde öyle bir vurgun yaptılar ki ve AKP'nin az bilinen isimleri, özellikle de bürokraside rejim adına suç işleyen kişiler, yargı mensupları, emniyetçiler, danışmanlar. Gübretaş hisseleri önceden bunlara bilgi verildi. Gübretaş hisselerini topladılar. Hatta savcılardan, hakimlerden eşinin kolundaki bileziği, altındaki arabayı satıp Gübretaş hissesi alanlar oldu. Bunu nereden biliyoruz? Bunu da diğer yargı mensuplarından biliyoruz. Çünkü haberi olmayanlar isyan etti. Çünkü Gübretaş'ta bir anda roketledi. Herkes korkunç paralar kazanmaya başladı. Hani girin Gübretaş'ın borsa spekülasyon, manipülasyonu ve borsa zenginliği konusuna girin. Çok sayıda dosya yaptım. Şimdi uzatmamak için anlatmayacağım onu. Sonra bazı hakim savcılar, danışmanlar isyan etti. Sanıyorsunuz ki ya burada büyük bir vurgun yaptınız. Hukuksuzluk yaptınız. Buna hayır, onlar bizim niye haberimiz yok diye itiraz ettiler. Hani bizim de haberimiz olsa biz de alırdık. Yani düşünün, bankadan kredi çekip Gübretaş hissesi alıp astronomik para kazanan insanlar oldu. Düşünün artık SPK bu işlerle uğraşıyor. Şimdi alt başlıkları uzatabilirim. Saatlerce sürecek kadar malzeme var. Çünkü artık bu ülkede rejim tepeden tırnağa, zirvesinden zırvasına tabiriyle Büyük bir yolsuzluk çarkının içerisinde. Yani insanları Dilan Polatlarla oyalıyorlar, meşgul ediyorlar. Bir taraftan kamuoyuna ya işte suçla mücadele ediliyormuş havası veriliyor. Ya asıl suç öbür tarafta dönüyor. Asıl suç savunma sanayi operasyonlarında dönüyor. Bir önceki videoda anlattım. Sayıştay raporlarına bakıyorsunuz 2022. Ya savunma sanayinde milyar dolarlar dönüyor. Sıfır hata bulmuşlar. Sıfır hata. Kalkınma fonunda, yatırım fonunda sıfır hata. Ya en büyük kara delikler orada. Ama hiçbirinde hata bulunmuyor. Niye? Çünkü Sayıştay'ı tamamen saraya bağlı bir parti organına çevirdiler. İşte bu videoda da şunu anlattım. SPK aynı pozisyonda. Artık SPK dediğiniz yerde o devasa piyasayı kontrol etmesi gereken, manipülasyonlara, halkın, yatırımcının, özellikle küçük yatırımcının soyulmasına göz yummaması gereken kurum artık soygunun bir parçası haline geldi. Ve isimler de ortada. Dönüyorsunuz, dolaşıyorsunuz, bakıyorsunuz işte Himmet Karadağ. Hepsi dönüp dolaşıp yine Naci Ağbal kadrosuna gidiyor. Seyit Ahmet Baş, o Sayıştay meselesinde hatırlarsınız. Sayıştay başçısı Ömer Duman. Bu isimlerin hepsi Vahdettin Ertaş. Ya bu çöküş sürecinin aktif elemanları. Zaten Ali Fuat Taşkesenlioğlu'nu söylemeye gerek yok. O herkesin bildiği bir isim. Ve bugün gelinen noktada işte Vecdi Gönül'ün oğlu da Ömer Gönül de rejim adına SPK üzerinde bekçilik yapıyor. Aslında piyasayı falan kontrol ettikleri yok. Saray adına rantı bölüşme, yönetme, yağma vurur. Bakın sadece borsada yapılan manipülasyonlara bir mercek tutsanız, gerçekten Türkiye'de bir kurum bunlara mercek tutsa aklınız hayaliniz durur. Yani insanlar, bakın bu ülkede üniversite öğrencileri öğle yemeğini yemediği için yemekhanede intihar etti daha yeni. Bakın insanlar sokaklarda perişan vaziyette, ekonominin hali çok kötü, evine ekmek götüremediği için pazarın artıklarını toplayan binlerce insanlar var. Bunlar olurken bir taraftan Erdoğan sırtını saraya dayamış bir grup insan bütün devlet kurumlarını ve denetim mekanizmalarını ilga etti, işgal etti ve onların hepsini işte bu söz konusu FETÖ söylemiyle herkesi uyuttular. Aslında 15 Temmuz rejimi tam bir yağma rejimi, hep söylüyorum. Ve oradan sonra Türkiye'yi yağmaladılar, yağmalaya devam ediyorlar. Şimdi bu yağma yapılırken neden ortaya çıkamıyor? Çünkü SPK gibi piyasayı kontrol etmesi gereken kurumlar tamamen saraya bağlandı. Sayıştay gibi devletin hazinesini kontrol etmesi gereken kurumlar saraya bağlandı. Yargı tamamen saraya bağlandı. Emniyet tamamen saraya bağlandı. Hal böyle olunca vurgunu yapanlar yaptıklarıyla kar kalıyor. Kontrol etmesi, hesap sorması gerekenler de bu rant sisteminin bir parçası haline gelmiş durumdalar. Dolayısıyla bugün yaşadığınız fakirliğin, sofranıza ekmek koyamamanın, kiranızı nasıl ödeyeceğinizi kara kara düşünmenizin nedeni aslında sizin yaptığınız tercihler. Verdiğiniz oylar size yolsuzluk olarak geri dönmüş oldu. Evet, fikri takip videolarına devam edeceğim. 15 Temmuz dahil olmak üzere çok sayıda fikri takip videosu konusu var. Bunları işlemeye, incelemeye devam edeceğim. Bu videoda da SPK'yı işledik. Tekrar hatırlatıyorum. Lütfen Sayıştay videomu da izleyin. İki önceki video, Sayıştay videosunda çok önemli şeyler anlattım. Yani bakın hani Dilan Polatlarla falan sizi uyutuyorlar, oyalıyorlar. Asıl vurgun kurumsal olarak bu kurumlar üzerinden dönüyor. Oraları ele geçirdikleri ve oraları tamamen saraya bağladıkları için vurgunun önünde bir engel yok. SPK'da yapılanlar. Hani artık böyle ufak çaplı vurgunlarla da uğraşmıyorlar. Ufak çaplı inşaat rantlarıyla da uğraşmıyorlar. Çünkü borsada çok temiz, çok büyük vurgunlar var. Keş para tabiri caizse 2 günlük vurgunla bir inşaat projesinde yıllarca vuracakları parayı 2 günde vuruyorlar. Kontrol etmesi gereken SPK ne yapıyor? O zaten saraya bağlı. Onların böyle bir kaygısı da yok. Evet, burada bir virgül koyalım. Bitirirken şunu söyleyeyim. Tolga Şardan'ın tutuklanmasından hareketle tekrar söyleyeyim. Türkiye'de gazeteciliği bitirdiler. Bir kısmı zaten dünden razıydı. Bir kısmı ideolojik gerekçelerle suçun parçası haline geldi. Bir kısmı da yapmak istese de yapamıyor. Durumu gördünüz. Yani yazdığınız her haberden sonra kendinizi cezaevinde buluyorsunuz. Hep söylüyorum, Türkiye'de gazeteciliğin itibarını yurt dışındaki sürgün gazeteciler kurtaracak. Biz kurtaracağız. Bizim sabahleyin en azından tamam sürgünüz, her şeyimize el kondu, hakkımızda saçma sapan davalar var. Pasaportlarımız iptal edildi, sevdiklerimizden uzak kaldık, sürgünde yaşıyoruz vesaire. Her şeyimizi kaybettik. Evimizi, barkımızı, işlerimizi kaybettik, kurumlarımızı kaybettik ama en azından sabahleyin kapımızı polis çalmıyor. Yurt dışında olmanın böyle bir avantajı var. Tekrar hatırlatarak söylüyorum. Bu düzenin, bu yolsuzluk çarkının afişe edilmesi için yurt dışındaki sürgün gazeteciler çok büyük bir fırsat aynı zamanda. Elinizdeki önemli bir gördüğünüz bilgi belgeleri lütfen bana, başka sürgün gazetecileri paylaşın. Çünkü onlar dışında bunları yazabilecek kimse kalmadı. Bunlar yazılmadan, halkın önüne getirilmeden de bu vurgunun, bu rejimin hukuksuzluklarının ortaya dökülmesi mümkün değil. Bu hatırlatmayla bu yayını bitirelim. Yeni yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.